Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Plants Zombie izliyoruz. Evet. Oynamıyoruz. İzliyoruz. Bildiğin izliyoruz arkadaş. Neyse, iş başlamadan başlayalım. Evet. PvZ 2. Çünkü normal PvZ'de böyle bir harita yok. Hani korsan haritası bu. Ve ses niye yok? Şaka yaptım, ben sesi kıstım, ses kesti. Evet. Bir şey yakaladı saflamı. Geliyor geliyor, çekmiyor. <laughs> Oha. Denize gitmez ki bu. Denize zombi çıktı. Olamaz. Zombiler geldi. Garatua. Acaba o dev zombi var ya Garatua. Onu nasıl taşıdı acaba? Abo bir sürü zombi. Anam adam öldü lan, adam öldü öldü. PH'ı boku yedi. Aa. Aa. Aha Allah. PH'ı gitti. Bundan. Wow. Kokonat. Ben bunu biliyorum. Bokçoy. Kokonat. Yani kokonat kanyonu. Bokçoy gitti. Evet. Evet. Çok saç. Bunun adını bilmiyorum. Allah Kur'an çarpsın bunun adını bilmiyorum. Bunun adı Speezy. Speezy. Evet. Gitti. Hadi bay bay. Bunun adını Allah çarpsın ki bilmiyorum. Zaten bu normal PvZ'de var. Yok. Normal PvZ'de yok ama PvZ 2'de var. Ama Allah Kur'an çarpsın ki adını bilmiyorum. O yüzden ben buna havuç adam diyeceğim ve ilk defa görüyorum böyle bir şey. Evet. Evet. 3 yıl PvZ oynadım ve bunun adını biliyorum ve ilk defa görüyorum. Çok saçma. Walnut. Ne yapıyorsun oğlum? Kennel putu dövüyorlar. Galiba şurada. Zombi sıçtı. Bütün bitkiler orada çünkü. Ne oldu la? Tövbe estağfurullah. Böyle bir bitki var mıydı la? Böyle bir bitki yoktu. Yoktu böyle. Oğlum One Piece'teki bir tane şeye benziyor. Evet. Gitti. Garlic. Garlic tuzak koymuş. İyi ki de yemedi, yoksa başka yönet. Garlic dövüyor. Zombi yok oldu. Evet. İlk başta zombiler. Ne oluyor oğlum? Evet. Adada 3. Dünya Savaşı döndü. Çüş. Aa, bir tane daha varmış. Hemen. Herhalde sonsuza kadar gidecek. Yok, gitmeyecekmiş. Bu son şeymiş.
Hayır, sonsuza kadar gitmeyecekmiş. Oo, ben Plants Zombie diyorum da neyse hadi boş ver. Vallahi hiç VS'lenecek vaktim yok kardeşim. Vallahi hiç VS'lenecek vaktim yok. Bunu izleyip gideceğim. Başka PvZ videosu var mı? Angry Birds var. PvZ videosu. PvZ. Aha, piksel. Tamam. Olur. Sunflower. Dünya şöyle başımı şöyle sikinde mi? Anam gitti. Evet, şimdi zombiler eline silah almış. Aha, Garlı işte onlarla abi. Garlı işte eline pompalı tüfek almış ya, o ne la? Bir şey gönder. Oo! Kesin Kon Kanyon yani. Şu dev mısı var ya, kesin o yollamıştır, yok. Küçük mü lan o? Aha. BC ne oluyor? <gasps> Aa, PH6. PH6! No! PH6 astılar. Zombi PH6 astı. No! Ana PH6 gitti. <gasps> Abo! O havuç kardeş iskelete dönüştü. O havuç kardeşi yediler. Ne? Ne oldu la? Bonk. Oo, bonk çay. Bu sefer de evet, tavuk ağzına sıçtı gitti. Tavuk amına. Oo, ben bunu biliyorum da adını unuttum ama. Adını unuttum ben bunun. Tavuk uçuyor ve ama sen amını sikeyim tavuk. Aha! La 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 tavuk yaptı. Evet, zombi gitti. Aa, ben bunu biliyorum. Evet, bunu bu da alacak doğru ama adını bilmiyorum. Aa, şimdi aa doğru, evet, bu elektrikle çalışıyordu. Kaktüs uzadı ve ona büyük bir dike battı. Fupşup savaşıyor. O. Fupşup taramalı yapacak kesin. Hadi taramalını göster. Taramalı da. Oğlum Cherry Bob. Cherry Bob'a vurmayacaktır işte. Cherry Bob'a vurmayacaktır. Evet, bu da bitiyor. 5 dakika olmuş. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Güzel bir PvZ videosu. Aa, bu ne? Oğlum bu aynı video. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay.